Hepinize selam arkadaşlar. Bugün mezun senemin ilk gününü, ilk çalışmasını hallettim. Bugün neler yaptığımı göstereceğim. Şöyle bir haftalık program hazırladım. E, ilk defa bu arada haftalık program böyle detaylı bir şekilde falan hazırladım ama bayağı yararlı olacağını düşünüyorum. Normalde ben günlük program şeklinde ilerlerdim. Ama bu Oğuz Usta'nın program videosu var bir tane, onu izledim. Orada işte haftalık programdan falan bahsediyordu. Ben bayağı yararlı buldum. Hem görev hem de bu göreve süre atama işini ve bunu haftalık olarak yapma işini. Çünkü haftalık olarak yapınca işte diğer günler ne yapacağını falan, ilerleyişin nasıl olacağını falan kafada daha iyi oturtabiliyorsun. Bence bayağı faydalı ya. Günlük de güzel de bu daha güzel olur diye düşünüyorum. Yani bir deneyeceğiz. Daha da geliştirebilirim. Bugün mesela birkaç eksiklik falan fark ettim programda. Böyle hafta hafta eklemeler yaparım programa. Şimdi bugünü bitirdim. Buraya tahmini 5 saat yazmışım ama 5 saatten daha fazla oldu çünkü geometride daha fazla uğraştım. Şimdi TYT Türkçe'de bir branş çözdüm. Önce bir onu göstereceğim. Hem de bu geçen seneden kalma bilgi sarmalın branş denemesi var. Kitap baya güzel. İlk denemeleri kolaydı. Yani ortalamaydı hatta. Ama bugünkü acaba uzun süredir Türkçe çözmediğim için mi ya da farklı bir sebepten bilmiyorum ama yani bayağı kötü geldi. Hem süre fazla hem net düşük. Yani kendi kapasiteme göre kötü geldi. Çünkü ben genelde 35-40 dakika, 45 dakika aralığında 35 netlere falan ulaşıyordum Türkçe'de. Bir de hani sağlam bir denemeydi ama onu söyleyeyim. Sağlam bir denemeydi. Ama yani normalde böyle değil pek. Neyse şöyle göstereyim. Ben bayağı çözdüm ama çözerken bayağı zorlandım ya harbiden. Odak noktasında biraz sorun yaşadım. Yani bence odağımın kötü olmasından dolayı böyle bir net geldi. Ama sorun değil, düzeltiriz. Önümüzde koca bir sene var. Sonra işte geometriyi hallettim. Ona da bir tikim atayım sizinle beraber. Geometride Kenan Kara'nın bu açılar kısmını falan çözdüm. Çünkü yani boş durmasın. Hem açıları, üçgenleri falan biliyorum da. Videosunu izlemedim bu arada. Direkt çözdüm. Açıları, üçgenleri falan biliyorum da. Ya üçgenin tamamı değil bu arada. Üçgende açıları falan biliyorum ama yani yine de çözeyim çünkü unutmuşumdur falan diye düşündüm ki bayağı da iyi oldu yani kitap sorular falan bayağı güzel, bayağı kaliteli sorular var. Yani şöyle bayağı çözdüm buraları da. Nereye gelmiştim en son? Normalde hedefim ek çizimlere kadar getirmekti 1 saat 40 dakikada ama 2 saat falan aştı ve ona rağmen ek çizimlere gelemedim. 1 sayfa, 2 sayfa mı? 2,5 sayfa kadar bir şey kaldı yani ek çizimlere. Ama kitap çok güzel ya. Harbiden bence geometride Kenan Kara YouTube'da benim kendi şahsi düşüncem en iyi geometri öğretmeni olabilir. Eyüp Bey de güzel ama bana ağır kaçmış. Biraz sonra TYT Fizik Özcan Aykın demişim abi. Bir dakika şu gitsin diye.
TYT Fizik Özcan Aykın'da ben bu TYT Fiziği falan bayağı unutmuşum. Çerez konular olsa dahi buraları tekrar ettim. Eyvah kalem. Şöyle yapalım. Buraları tekrar ettim şöyle bir. Bayağı nereye kadar geldik? Madde ve özellikleri. Madde özellikleri bitmiş. Madde özellikler öz kütlenin testini bitirip dayanıklılığa geçecekmişim. Bu dayanıklılık falan işlerini de yarın halleder. Hareket ve kuvvete geçerim. Hareket ve kuvvete kadar böyle direkt PDF üstünden tekrar edip soruları çözeceğim. Ama hareket ve kuvvette videoları önceden izlemiştim zaten ama tekrar izleyeceğim. Çünkü önemli bir konu ve ben bayağı unuttuğumu düşünüyorum. Yani hareket ve kuvvet deyince aklıma pek bir şey gelmiyor. Yani sürtünme kuvveti bilmem ne bir şeyler geliyor ama unutmuşum bayağı. Sonra AYT matematik, polinom tekrar ve orijinal soru bankası test kısmına geldik. Ben buralara 1 saat 20 dakika vermişim ama bayağı kısa sürdü ya. İkisi beraber sadece 50 dakika sürdü. Çünkü orijinaldeki kazanım testleri kolay geldi biraz. Hatta ben süreyi fazla verdiğim için yayıla yayıla çözdüm. Pek de hoş olmadı. Süreyi daha gerçekçi vermeye çalışacağım. Bir dahaki sefere program hazırladığımda. Ona da dikkat edeceğim. Ya böyle tecrübe ede ede program işini de düzeltiriz. Böyle işte önceden ben notlar almıştım. Buranın üzerinden geldim. İşte notlardan falan tekrar ettim. Eyüp Bey'den dinlemiştim bunları bayağı. Eyüp Bey bu arada çok iyi anlatıyor ya AYT kısmını. Polinomlarda bölmeyi de halletmiştim. Tekrarlarını yaptım bunların. Sonra geldim orijinale. Bu arada orijinal çok iyi kitap ya. Ben AYT kısmında çözdüğüm ve en çok zevk aldığım kitaplar bir 3, 4, 5. Bir de bu yani Eyüp Bey'i çözerken bayağı terlemiştim. O pek zevk vermedi. Onda bayağı sağlam yorumlar, bayağı da zor sorular vardı çünkü. Şöyle iki testini çözdüm. İki testi planlamıştım zaten. 3'ten sonra da zaten mavi teste falan geçiyor. Böyle yavaş yavaş eriteceğim ya bu orijinal soru bankasını. Sonra fasiküller falan filan akacağız yani. Aklımda bayağı plan program var. Yani inşallah istikrarımızı sağlarsak yapacağımız çok şey var. Bitirebileceğimiz birçok kitap var. Programlı ve istikrarlı olmamız lazım yani. Çünkü hani ben kendi adıma söyleyeyim, bu benim son şansım. Çünkü ailemle anlaştım falan ama bundan sonrası hem ailem için hem kendim için zor olur. Yani bu benim son şansım, inşallah da başarırım. Bugün böyle bitmiş oldu. 5 saat tahmini demişim ama yaklaşık bir 6 saat falan oldu galiba. Yani böyle. İnşallah bundan sonra güzel bir şekilde çalışırım. Siz de umarım sizin de çalışmalarınız güzel gidiyordur. Ya elimizden geleni yapacağız artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.